Selamlar efendim. Bugün kantaron yağı sıvı sabuna katılır mı? Bu videoyu paylaşacağım. Neden kantaron yağı sadece şifalar için değil sıvı sabun içinde kullanılıyor? Çünkü sıvı sabun içine eğer kantaron yağını koyarsanız elleriniz çatlamaktan kurtulacak. Kantaron yağını ne kadar koyacağız içine? Buradan ben bir iki yemek kaşığı sıkıyorum. Bakın içine kantaron yağı koydum. Şimdi içine kantaron yağı koyulmuş olan sıvı sabunu kapatıyoruz ve karıştırıyoruz güzelce. Homojen bir karışım sağlıyoruz. Bir deneme yapalım. Sıvı sabunumuz ne kadar nemlendiriyor, ne kadar kiri çıkartıyor, lekeyi çıkartıyor. Şimdi sıvı sabunumuzu karıştırmıştık ve güzelce köpürtüyoruz. Biliyorsunuz sabunla el yıkama on saniyelik iş değildir. Belki otuz saniyeye yakın bir el çırpma işi olmalı. Bakın o kadar yağ koyduğumuz halde sabun ne kadar köpürüyor. Yani sabun köpüğünü alır yok. Yağ işte sabunun özelliğini giderir diye bir şey yok. Bakın gayet de güzel gıcır gıcır el yapıyor. Evet, şimdi havluyla kuruluyorum elimi. Kuruladıktan sonra nemliliğe bakacağım. Evet. Evet, elimde herhangi bir kuruluk, o ciddi ve sert kuruluk yok. Sabun, el sabunuyla yıkandıktan sonraki kuruluk yok. Hoş bir nemlilik var. Buradan amacımız nedir? Kantaron yağı biliyorsunuz cilt yenileyici özelliğe sahip. Aynı zamanda yanıklara çok iyi geliyor. Aynı zamanda damar büzüştürücü olduğu için kanamayı durduran bir yağ. Bizim tabii kanamayla derdimiz yok. Sıvı sabun biliyorsunuz tahriş edici bir özelliği var. Sıvı sabunun tahriş ediciliğini minimum düzeye düşürmeye çalışıyoruz bu yağlamayla. Yani aslında sabunu yağlamış oluyoruz. Peki sabunun içinde yağ çözülmüyor mu? Çözülüyor tabii ki. Ancak sabunun içindeki yağ oranı artıyor. Yağ oranı artmasından dolayı aynı zamanda bu sıvı sabun elinizde nemlendirici bir özellik katıyor. Kupkuru bir yıkama olmuyor kısacası anlayacağınız. Dolayısıyla sıvı sabuna kantaron yağı katılır mı? Evet, cevap katılır. Kantaron yağı katılırsa hatta daha güzel olur. Eliniz, cildiniz çok hızlı bir şekilde tahriş olan cildiniz, sıvı sabunla tahriş olan cildiniz aynı zamanda kantaron yağına hızlı bir şekilde yenileniyor. Evet, videomdan yararlandığınızı düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emeklere saygı olarak beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın.